Milli mücadele binlerce kahramanın ceplerine idam fermanını koyarak yurdumuzu düşmandan arındırdığı şanlı bir direniş, şanlı bir zaferdir. Bugün sizlere bu şanlı zaferin neferlerinden biri olan Yıldırım Kemal'i tanıtacağım. Yıldırım Kemal ki tanıştığı herkeste çok derin izler bırakmış cesur bir vatanseverdir. Yıldırım Kemal 1898 yılında nüfus memuru Hasan Askeri Bey'in oğlu olarak dünyaya gözlerini açtı. Babası Kemal'in üzerine titriyor, iyi bir eğitim almasını istiyordu. Kemal ilk ve orta eğitimden sonra askeri okula girmiş, Harbiye'de Mustafa Kemal'in oturduğu sıralarda eğitim görmüştü. 1919 yılında mezun olduğunda vatan işgal edilmişti. Doğduğu şehir İzmir'e Yunan askerlerinin çıkacağı konuşuluyordu. Derhal İzmir'e gitti. İşgalden bir gün önce Maşatlık Tepesi'nde arkadaşlarıyla birlikte direniş yemini etti. Yunan güçleri 15 Mayıs 1919'da karaya çıktığında ilk direnişi gerçekleştirdi. Arbede çıktı. Osmanlı hükümeti askerlere direnmeyin diye emir yolladığı için vatansever Türkler bireysel direnişler gerçekleştirmiş, bir kısmı şehit olmuş, kalanı ise tutuklanmıştı. Yıldırım Kemal de o esnada tutuklananlar arasındaydı. Fakat bir yolunu buldu, hapishaneden kaçtı. Babası ona, "Seni burada yaşatmazlar," dedi. Zaten onun da kalmaya niyeti yoktu. Mustafa Kemal Paşa'nın emri üzerine Efeler hareketlerini daha da arttırmıştı. Yıldırım Kemal de Kuvayi Milliye'ye katıldı. Mustafa Kemal Paşa'nın "Gerekirse babalarımızın evlatları olarak dövüşe dövüşe öleceğiz" dediği yoldan gitti. Dövüşe dövüşe vatanı savunacaktı. İzmir, Manisa, Akhisar, Aydın, Balıkesir ve Bursa'da çete reisliği yaptı. Ardından düzenli orduya katılıp Süvari Teğmeni rütbesiyle 57. Tümen'e girdi. Birlikte hemen kendini fark ettiren konuşkan, neşeli, atak bir askerdi. Yanında bulunup da onu sevmeyen tek bir kişi bile yoktu. Yıldırım lakabını bazen bir günde 3 baskın yapmasından dolayı aldı. Düşmana karşı yaptığı cesurca hareketler birliklerine dönüşte kulaktan kulağa yayılmaktaydı. Yine bir baskında yaralanmış, bir süre sonra da yarası iltihaplandığı için Konya'da askeri hastaneye yatırılmıştı. Bu sırada bağlı bulunduğu birliğin büyük taarruza katılacağı haberini aldı. Cepheye giderken yolun yarısını trenle, yarısını da bir köylüden borç vererek aldığı atıyla birlikte ulaştı. Süvari Kolordu Komutanı Fahrettin Altay'ın karşısına geçip selam durdu.
Fahrettin Paşa hastanede olduğunu düşündüğü Yıldırım Kemal'i karşısında görünce şaşırmıştı. O anları yıllar sonra yazdığı kitabında şöyle anlatacaktı. Savaşın en şiddetli bir sırasıydı ki daha önce hastalandığı için Konya Hastanesi'ne gönderdiğimiz karargah subaylarımızdan İzmirli genç teğmen Yıldırım Kemal'i karşımda buldum. Her vakit arkadaşlarına neşe saçan bu sevimli, kalıbına sığmaz vatansever genç subay, karşımda gençliğinin verdiği o heyecanlı haliyle selam verdikten sonra taarruzun haberini alır almaz hastaneden çıktım ve trene atlayıp geldim. Emrinizdeyim, dedi. Ben bu halini takdir ve sevgiyle karşıladım ve eski vazifenize devamla başlayınız, dedim. Yıldırım Kemal benim bu sözümden sonra bir an durdu ve yine o güzel heyecanıyla kılıcımı sallayarak İzmir'e en önde girmek isterim. Beni en ilerideki alaya göndermenizi rica ediyorum, dedi. Sevimli genci kırmak istemedim. Önce ikinci tümene, oradan da ikinci alayda vazifelendirdim. Evet, Yıldırım Kemal eşinin, dostunun, komutanlarının Yunan süngüleriyle şehit edildiğini görmüş, intikam yemini etmişti. Şimdi yıllar sonra hayaline en önde koşuyordu. Geçmişte birçok kez tecrübesini ettiği baskınlardan birini yapacak, taarruz sonrası afallayan Yunan askerlerinin bağlantı ve iletişim yolunu kesecekti. Yanındaki arkadaşlarıyla birlikte baskını başarılı bir şekilde gerçekleştirdi. Bağlantı yollarını tahrip etti. Düşmanın cephe arkasında haber vermesini engelledi. Fakat bunu yaparken aldığı büyük riskler sonucunda Fahrettin Paşa'nın verdiği son emri gerçekleştirmiş olmanın verdiği huzurla atının üzerinde şehit düştü. Baskın yaptığı Küçükköy istasyonu Türklerin eline geçmiş ve taarruzun gidişatına doğrudan etki etmişti. Yıldırım Kemal'in şehadeti Süvari Birliği'nde duyulduğunda Fahrettin Paşa adeta yıkılmış, silah arkadaşlarını ise büyük bir hırs bürümüştü. Türk ordusu Fahrettin Paşa'nın komutasında süvari birlikleriyle İzmir'e girdiğinde Yıldırım Kemal'in babası oğlunu sormaktaydı. O anları Fahrettin Altay Paşa şöyle anlatıyor. Yıldırım en ön cepheye gitmişti. Aradan 2 saat geçti ve şehadet haberi geldi. Bu vatansever subayın arkasından gözlerim doldu. İzmir'e girdiğimiz zaman babasının subaylarımızdan onu sorduğunu unutmak mümkün değildir. Ve Küçükköy istasyonuna onun adını vermekle hem babasını hem de arkadaşlarını teselli etmiş oluyorduk. Fahrettin Altay Paşa içindeki acıyı dindirememiş olacak ki Yıldırım Kemal'in babasına şöyle bir mektup yazmıştı.
Hasan Askeri Bey, Yıldırım, Afyon bölgesinde yığılmış Yunan kuvvetlerinin İzmir'le ulaşım ve haberleşmesini kesmek gibi en önemli vazifeyi yerine getirmek üzere büyük bir şevkle gönüllü olarak bu işe talip olmuştur. Ve arkadaşlarına "Bugün İzmir'imizin yolu açılıyor. Ben bu düşmana atımla hücum edeceğim" diyerek pür şevk ve neşeyle Sinan Paşa Ovası'ndaki Küçükköy istasyonunu müdafaa etmekte olan düşman piyadelerine hücum etmiştir. Bunların tamamını kılıçtan geçirmiş, düşman ordusunun yol müdafasını kesmeyi başarmışsa da bu sırada şanlı bir şekilde Rahmati Rahman'a kavuşmuştur. Yıldırım'ın nuru Kolordu subay heyeti ve askerlerini tesir altında bırakmıştır. Yıldırım, askerle kurtuluş ve milli bağımsızlık yolunda çalışan mücahitlere söz verilmiş olan son rütbeye erişmiştir. Bugünkü zaferimiz, bu gibi mübarek ve kahraman şehitlerimizin seve seve akıttıkları kanların ödülü olduğu dikkate alınırsa, ruhlarını azap etmemek için gözyaşı akıtmaktan çok şanlı akibetleriyle gurur duymak gerekir. Evladınızın sonsuz ruhundan doğan üzüntünüze bütün samimiyetimle katılırım. Cenab-ı Hak bütün şehitlerimizin günahlarını bağışlasın. Amin. Yıldırım Kemal'in kahramanlık destanı elbette burada bitmedi. Yıldırım Kemal İzmir'i son olarak Bornova Belkahve'den görmüştü. 9 Eylül günü İzmir'e ilk girilen yer de Belkahve olmuş, Kemal Paşa düşmanı son defa bu noktadan gözetlemişti. Yıldırım Kemal'in şehitliğindeki topraklar bugün İzmir'e ilk girilen yerde, Bornova Belkahve'de. Hayatlarından vazgeçip bizim özgürce bu topraklarda yaşamamızı sağlayan tüm Kemallerin ruhları şad olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.